Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay ve güzel bir model çalışacağız beraber. Modelimizi ister bebek yeleklerinde, ister büyük örgülerinde, çeyizlik yeleklerde, kazaklarda, dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Oldukça güzel bir model. Şimdi modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı yedi ve yedinin katları artı iki tane geçiş için artı iki tane de bir başa bir sona olmak üzere kenar ilmekleri için lazım. Şuradan kenar ilmeğini saymazsak şuraya kadar yedi ilmek. Buradan buraya kadar yedi ilmek ve en sonunda iki ilmek ilavemiz var. O şekilde öreceğimiz örgüye atacağımız ilmekleri ayarlayarak başlamamız lazım. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ben size iki model üzerinden anlatım yapacağım. İlmeklerimi attım. İki sıra haroşa geçtim. Siz haroşa ya da lastik başlangıcınızı nasıl yapmak istiyorsanız onu yaptıktan sonra dediğim gibi ilmekleri ayarlayarak modele başlayabilirsiniz benimle birlikte. Kullandığım ip yüz gramında iki yüz elli metre civarında olan bir ip, orta kalınlıkta bir ip. Şişim de üç buçuk numara şiş. Dışarıdan biraz gürültü geliyor. O yüzden kusura bakmayın. Umarım onların sesi benimkini bastırmaz. Şimdi kenar ilmeği örmeden alıyoruz ve iki ters, modelimizin ön yüzü burası, iki ters beş düz şeklinde örüyoruz. üç, dört ve beş. iki ters, beş düz. İlave attığımız iki ilmek iki ters olarak örüyoruz. Örgümüzün sonu ve kenar ilmeğimizi de ördük. İlk sırayı geçtik. Örgümüzün ters yüzündeyiz şu anda. Kenar ilmekten sonra iki ilmek düz. Burada beş tane ters ilmeğimiz var. Bu ters ilmeklerin hepsinin arasına bir tane artırma işlemi yapacağız. Bir ters, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Bir ters. beş ilmeğin arasında dört tane dolanan ilmeğimiz oldu. iki ilmek düz.
Yine beş ilmek ikinci model, bir ters, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Bir ters, bir doladık. Bir ters ve iki düz ve kenar ilmeğimiz. Toplamda iki sıramızı ördük. Yine örgünün ön yüzündeyiz. Kenar ilmeği örmeden aldık. iki ilmek ters. Şimdi buradaki doladığımız ilmekleri açacağız. Şöyle bırakıyoruz. Ördüğümüz ilmekleri sağ şişe alıp dolananları bırakıyoruz ve beş tane uzun ilmek elde ediyoruz. Bu beş uzun ilmeği bir ördük, bir doladık, bir kere daha ördük, üç ilmek yaptık. Bıraktık. bir, iki, üç. iki ilmek ters. Bu beşi de yine aynı işlemi yapıyoruz. Bıraktık, uzattık, bıraktık, uzattık. Aradaki doladığımız ilmekleri bırakınca beş tane uzun ilmek elde ettik. Şöyle içten hepsini birlikte düz olarak ördük, doladık, bir kere daha ördük. üç ilmek elde ettik. beş ilmekten iki ilmeğimiz eksildi. Şimdi iki ters ve bunu da ters örelim kenar ilmeği. Üçüncü sırayı bitirdik. Geldik dördüncü sıraya. Kenar ilmekten sonra iki ilmek düz. Şimdi burada iki ilmek eksik eksiğimiz vardı. Bu ters sırada iki ilmeği tamamlayacağız. Şöyle bir doladık. Ters öreceğimiz için bu şekilde doluyoruz. Buradaki üç ilmeği ters olarak örüyoruz. Bir kere daha doladık. İki tane düz. Burada yine şu iki düzlerin arasında beş tane ilmeğimiz oldu. Bir kere doladık. üç ilmek ters.
Bir kere doladık. iki ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. Böylece modelin dört sırasını geride bıraktık. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Bundan sonra artık bu dört sırayı tekrar ederek tüm örgümüze modeli uygulamış olacağız. Ve böyle bir görüntü ortaya çıkacak. Yani burada şimdi başlayacağımız sıra yine ilk sıra iki ters beş düz, iki ters beş düz şeklinde devam edecek. Birinci sıradan başlayıp bu dört sırayı tekrar edeceğiz. Ve kolay ve güzel bir model ortaya çıkacak. Evet, bugünlük bu kadar. Burada videomuzu sonlandıralım çünkü modeli bitirdik. Videomu ve modeli beğendinizse eğer beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoyla başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.